Herkese merhaba. Bugün yeni bir YouTube kanalım var. O YouTube kanalımı çok sevdim de. Bugün yaptık o YouTube kanalını. İşte videolar çektik ve babam da sonradan bir kanalımı açtı. Sonra orada bıdı bıdı mesafe falan zımbırtı bilmem ne bir şeyler çektik işte. Bu bir bina. Bakın. Bu bir, bakın şu bakın. Bakın şuradaki, bakın şu şey, şu bina olarak geliyor. Adam geldi. Çıktı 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 şuradan. Sonra geldi binanın üst katına çıktı. Sonra arkadaşları da geldi. Binanın üst katına değil, keçinin üstüne çıkacakken bir yanlışlıkla düşüverdi. Derken diğer süper kahraman ne yaptı? Onu tuttu. Sonra da arkaya koydu. Ama yine düştü. Ve kaymasını istedi. Arkadaşı da kaymadı. Yani aklına bir fikir geldi. Onu üstüne bindirdi. Ve diğeri de yanında böyle bindi. Ama yani 3 kişilikte bir bina alanı olabiliyor muymuş? Tabii ki de oluyormuş. Çünkü böyle bir şeydi. Bir de deprem konusu var. Bakın, düşünün, havada yapacağım. Örnek olarak bakın. Şöyle yapacağım. Şöyle. Şunu yer olarak düşünün, yer. Şu bina. Şu bina. Şu bina ki ve şöyle bir şey. Şu adam deprem oluyordur. Bakın deprem oluyor şu an. Salladığımda deprem. Ve bir süre sonra böyle bina yıkılıyor. Ve bu hale geliyor. Yani neymiş? Depremin ne olduğunu da buradan öğrendik. Ve 3 kişilikte bir küçük alanda oturmayı da. Yani başka şeyleri de diğer YouTuber'lık videolarımda da öyle göstereceğim onları ama bakın videoyu kapatmadan önce son bir şey daha.
Eğer bu videoma abone olanlara ne yapacağım? Onlara bir kupa fotoğrafı yollayacağım. Hatta şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle koyacağım. Onlara bir kupa fotoğrafı böyle tutacağım. Böyle tutacağım ki kupa oldu anlaşılsın. Hadi bay bay. Ben videoyu artık kapatmak zorundayım. Çünkü bu çok uzun bir video olacak. Ve ben bunu kapatmak zorundayım.